Merhaba arkadaşlar. Bugün enerji dönüşümleri ve çevre bilimi ünitemizin ikinci konusu olan fotosentez ve hücresel solunum konularını işleyeceğiz. Geçen dersimizde öğrendiğimiz üzere üretici canlılar kendi besinlerini kendi üretebilen canlılardı. Bu canlılar besinleri nasıl üretiyorlardı? Fotosentez olayı ile. Fotosentez güneş enerjisinin besinlerde depo edilerek tüm canlıların vücutlarında kullanılabilir hale gelmesi olayıydı. Peki fotosentez yapabilen canlıların hangileri? Yeşil bitkiler, öglena, su yosunları ve siyanobakteriler. Peki fotosentez olayı nasıl gerçekleşiyor? Bitkilerin yeşil yaprak ve gövdelerinde yer alan kloroplast organelinin içerisindeki klorofil pigmenti sayesinde gerçekleşiyor fotosentez olayı. Ee, bitki kökleriyle beraber suyu alıyor, dışarıdan karbondioksit alıyor ve ışık yardımıyla beraber bize ne sağlıyor? Oksijen sağlıyor. Eğer fotosentez olayını bir denklem haline getirirsem karbondioksit artı su ışık enerjisiyle beraber besin ve oksijene dönüşüyor. Eğer kısaca özetlersek fotosentez olayı ne? Besinlerin e, besin üretilme olayıdır. Nerede gerçekleşiyor? Kloroplast organelinde gerçekleşiyor. Karbondioksit ve su kullanılıyor. Besin ve oksijen gerçekleşiyor, e, açığa çıkıyor. Peki fotosentez olayının gerçekleşmesi için gerekli olan en önemli olay ne? Işık. Bu yüzden fotosentez ışık olmayan yerde gerçekleşmez. Bu yüzden sadece gündüzleri gerçekleşiyor diyoruz. Fotosentez biz tüketicilerin atıkları olan karbondioksitin oksijen gazına dönüşmesi halidir. Kısaca bir not eklersek fotosentez yapan canlılar besinleri vücutlarında nişasta olarak depo ederler. Sorularda göreceğimiz üzere bize bitkilerin fotosentez yapıp yapmadıkları ile ilgili sorular çıkacak. Peki ben nasıl anlayacağım? İyot çözeltisi fotosentez olayı için bir indikatördür. İyot çözeltisi nişasta varlığında mavi ve mor renk alır. İkinci kısma geçersek fotosentez hızına etki eden bazı etkenlerim var. Bu etkenlerden birincisi ışığın dalga boyu. Grafiğime bakarsam eğer mor ve kırmızı renklerde yüksek, yeşilde ise düşük seviyede olduğunu görüyorum. Bunun sebebi klorofil molekülü en çok mor ve kırmızıya soğururken yeşil ışığı ise yansıtır. Bu nedenle fotosentez hızı mor ve kırmızıda maksimum seviyedeyken yeşilde ise minimum seviyede görülür. İkinci etkenim ise ışık şiddeti. Grafiğe bakarsam eğer ışık şiddetinin fotosentez hızını belirli bir noktaya kadar yükselttiğini, daha sonra ise sabit kalmasına sebep olduğunu görebiliyorum. Üçüncü etkenim ise karbondioksit miktarı. Grafiğime bakıyorum. Karbondioksit, karbondioksit miktarı fotosentez hızını belirli bir seviyeye kadar yükseltiyor. Daha sonra ise sabit kalmasına sebep oluyor.